Açmıyor, yok. Bir arkadaşına mı gitti acaba? Yağmur'u arasam mı? Cık. Yağmur değil de Kerim'i mi arasak? Hani şu aralar çok sık görüşüyorlar. Tayfun falan da aradılar ya. Doğru. Bir arayayım ben. Efendim. Ee, Keremci merhaba ben Jale. Hocam iyi akşamlar nasılsınız? İyi akşamlar canım. Bir şey soracağım sana. Ee, Zeynep senin yanında mı? yok hayır. Ben evdeyim ne oldu? Ee, dışarı çıktı da. Bir süredir de dönmedi merak ettik. Aramadı da değil mi? Y yok hayır. Tamam canım. Ya hocam benim... Bir haber gelirse bana şey yani mutlaka size haber veririm. Lütfen, tamam. <laughs> Seeing ...beni bayağı merak etmiş. Çok da umurumdaydı. Zeynep neden böyle yapıyorsun? Kerem bana neden böyle yapıyorsun deme sakın. Çok iyi biliyorsun neden böyle yaptığını. Aslında... ...benim sana teşekkür etmem gerek. Neden? Evet. Sen olmasaydın bunların hiçbiri olmayacaktı. Daha iyi olmaz mıydı? Aptal aptal devam etseydim diyorsun yani. Aptal bir fotoğrafla bir çerçeveli konuşup dursaydım diyorsun değil mi? Öyle değil de. Öyle. Öyle işte çok salam ben ya. Kim ne söylerse ona inanıyorum. Sen hep öyle deme. Öyle. Yalan mı? Ha? En iyi sen biliyorsun Sen beni defalarca kandırmadın Kenan Efendim güzelim Biliyor musun Babam Gerçek babam Beni hiç istememiş Annem söyledi. Beni hiç istememiş Kerem. Terk edip gitmiş, hiç istememiş beni. Ya karakola mı gitsem acaba? Kayboldu diye haber vermeye. Demetciğim daha yeni gitti. Ne karakolu? Dönecek bir tane. Gerçekten. Biraz dolaşacak, sakinleşecek sonra geri dönecek. Zeynep yanımda. Merak etme. Kerem'den mesaj geldi. Zeynep yanındaymış. Bak. Çok şükür ya. Kerem şimdi bütün gün onunla birlikte olur. Asıl biz bundan sonra ne yapacağız ona bakalım. Tamam mı canım? Niye yaptın peki? Yani biz ödeşmiştik. Sen neden aramaya devam ettin? Ben bir teşekkür ediyorum, bir neden diyorum. Çünkü seni mutlu etmek istiyorum. En güzel bir şey yapmak istemiştim. Ama olmadı öyle. Aksine seni daha mutsuz ettim. Hayır. Sen benim gözümü açtın. İyi ki öyle yaptın. ne olacak şimdi? Ne yapacaksın? Bilmiyorum. Hiçbir şey bilmiyorum. Tek bildiğim... ...ben bir daha o eve dönmeyeceğim. Bunun için de elimden geleni yapacağım. <laughs> Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.